Haftanın içinden herkese mutlu günler. İş dünyasından gelişmeleri şimdi sizler için aktarıyoruz. Ode Yalıtım sektörde kırkıncı yılını kutluyor. Ode Yalıtım kırkıncı yılında büyüme ve yenilik odaklı stratejik hedefleriyle yurt içinde ve yurt dışında istikrarlı yükselişine devam ediyor. Ode Yalıtım Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Turan, iki bin yirmi beş yılında on beş milyon dolarlık yatırım planladıklarını vurgularken enerji tasarrufu ve sürdürülebilirliği iş modellerinin merkezine yerleştirdiklerini ifade etti. YouTube Türkiye'de elli milyon kullanıcıya ulaştı. Küresel yolculuğuna iki bin beş yılında başlayan YouTube, bugün tam elli milyon aktif kullanıcıyla büyümeye devam ediyor. Türkiye'de İş Dünyası dergisine konuşan YouTube Türkiye sorumlusu Timur Altop, YouTube'un sadece bir platform değil, insan yaratıcılığının bir sahnesi olduğunu belirtirken, içerik üreticilerini destekleyip aynı zamanda Türkiye'de dijital ekonomik büyümeyi hedeflediklerini açıkladı. Sabancı Gençlik Seferberliği tüm hızıyla devam ediyor. Sabancı Topluluğu iki bin yirmi dört yılında başlattığı Sabancı Gençlik Seferberliği'ni Türkiye'ye yaymaya devam ediyor. Bu kapsamda Adana'da açılan TEMSA Teknoloji ve Etki Merkezleri, mobilite teknolojilerinde geleceğin liderlerini yetiştirmeyi amaçlıyor. Merkezin açılış töreninde konuşan TEMSA C E O'su Evren Güzel, TEMSA Teknoloji ve Etki Merkezleri Türkiye'nin teknoloji ve sanayi ekosistemi için bir dönüm noktası olacak. Mobilite odaklı daha birçok teknolojiyi burada Adana'da gençlerimizle birlikte geliştirmeye odaklanacağız dedi. Garanti B B V A'nın aktif büyüklüğü üç trilyon T L'yi aştı. Türkiye Garanti Bankası otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihli finansal tablolarını açıkladı. Konuyla ilgili konuşma yapan Garanti B B V A Genel Müdürü Mahmut Akten, yatırımcıların güçlü finansal performansımıza duyduğu güveni ve Türkiye'ye dair olumlu yatırım algısını bir kez daha gördük dedi. Türkiye Sigorta'dan tarihi zirve. Türkiye Sigorta ve Türkiye Hayat Emekliliğin iki bin yirmi dört yılı net karı bir önceki yıla oranla yüzde seksen üç büyüme ile yirmi iki milyar T L'ye çıktı. iki bin yirmi dört yılı finansal performansıyla beraber iki bin yirmi beş yılı hedeflerini paylaşan Türkiye Sigorta Genel Müdürü Taha Çakmak, sigortaya ulaşılabilirliği kolaylaştırmayı ve ihtiyaca yönelik ürünlerle sigorta bilincini arttırmayı hedeflediklerini belirtti. Lav, Suriye'ye ihracat için tekrar sahada. Dünyanın ileri gelen sofra camı üreticilerinden Lav, bugün dünyanın birçok ülkesinde satışlarına devam ediyor. Gürok Grubu Yönetim Kurulu Başkan Vekili Esin Güral Argat, Lav markasıyla bir dönem ihracat yaptıkları Suriye'de satışlarına tekrar başlamak için proaktif davranacaklarını belirterek sahayı anlamak için bir ekip kurduklarını ve incelemelere başladıklarını duyurdu. Aksan Kozmetik'ten iki bin yirmi beşte yüzde yüz büyüme hedefi.
Aksan Kozmetik geçen sene döviz bazında yüzde yirmi beş büyümeyle elde ettiği elli milyon dolar ciroyu bu sene yüzde yüz arttırmayı planlıyor. Aksan Kozmetik Yönetim Kurulu Başkanı Zafer Kutanoğlu, Ar-Ge merkezlerinde buldukları formülle yüzey temizleme işini bambaşka bir seviyeye taşıdıklarını ve talebe göre yeni bir fabrika kurabileceklerini ifade etti. Ünye'den San Francisco'ya uzanan bir aşk hikayesi. Başrollerini Uğur Yücel ve Hülya Avşar'ın paylaştığı, yapımcılığını Selim Tuncer'in üstlendiği Aşkın Dünkü Çocukları filminin galası İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleşti. Çekimleri Ordu Ünye'de gerçekleşen filmin galasına çekimler boyunca desteğini esirgemeyen Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Hilmi Güler de katıldı. Sanat, iş ve spor dünyasından pek çok ismin bulunduğu gecede Türkiye'de İş Dünyası dergisi ekibi de oradaydı. Gece sonunda film, kalpleri ısıtan sıcacık hikayesiyle izleyicilerden tam not aldı. Haftanın içindeni sunduk. İş dünyasından en güncel gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.